Oyalar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil tuşuna tıklarsanız yüklediğim tüm videolarımı izleyebilirsiniz. Bana destek olmak için de videolarımı beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı unutmayınız. Evet, şimdi modelimizin yapım aşamalarına geçebiliriz hanımlar. Şöyle göstereyim sizlere öncelikle. Bakın, ben sizlerle daha önce bu modelimin alt zemin kısmını paylaştım. Bu modelimin zürafası gayet farklı bir zürafa. Belki daha önce görmediğiniz bir zürafa modeli çeşidi olabilir. Bu şekilde yapılıyor. Uzun uzun araları. Bunun alt zemin kısmını, zürafa kısmını sizlerle paylaştım. Bu kaleli olan yerlerin kısmını da paylaştım sizlerle. Şu an benim bu modelim hala bitmedi. O yüzden kanalıma farklı bir model videosu atamıyorum maalesef. Şu an bu modeli çalıştığım için. O yüzden sizlerle şöyle dedim, son aşamayı da paylaşayım. Yani modelimi yaparken bitmesine çok az kaldı. Son aşamasında şöyle dedim, sizlerle bir paylaşayım. Sizlere de fikir olsun, fikir amaçlı. Kenarlarına gerdirdim. Üstten alttan hiç fark etmez arkadaşlar. Her iki taraftan da ipinizi dolayabilirsiniz. Ben mesela üstten doluyorum ama ipim karıştığında alttan da dolayabiliyorum. Bu dolama sadece bu kenarları yaparken istediğiniz şekilde, yani alttan üstten karışık dolayabilirsiniz. Hiç fark etmiyor diyebilirim sizlerle, kafanız karışmasın. Arkadaşlar beğeniyorum. Yaparsanız çok mutlu olurum. Bu tür videoların gelmesini, devamını istiyorsanız eğer beğeni yapmanız yeterli veya yorumlarda bahsedebilirsiniz aşağıdan. Çevresini bu şekilde dönüyorum.
Arkadaşlar. İkiden fazla doladığımızda çok kötü, yani büyük bir şekilde duruyor. Hoş durmayacaktır. İstediğiniz kadar etrafına dönebilirsiniz. Onu söyleyeyim öncelikle. Çalışıyorum ama bugün hava kapalı, o yüzden galiba sanırım video bir türlü netlemiyor. Şimdi ipimi koparmıyorum burada. İpimi koparmadan ben sizlere bir tüyo vereyim. İpimi koparmadan direkt karşı tarafa geçiş yapacağım. Buraya. Adım. Yaptım.
Bu şekilde çevresine dönüyorum. Daha sonra bu şekilde ters çevirdim. Ters çevirdikten sonra çevresini iki sefer dolayıp her seferinde Kesmeden karşı tarafa geçtiğimiz için yapımı daha kolay oluyor. Yani bu şekilde devam ettirebilirsiniz. Sürekli kesmeden karşı modele geçiş yapabilirsiniz. O zaman daha hızlı üreyecektir arkadaşlar modelimiz. Arkadaşlar. Ben geliyorum. Bakın buralarda iki tane boşluklar oluşuyor. Kendiliğinden oluşuyor boşluklar arkadaşlar. Biz yaparken kendiliğinden oluşan boşluklar şunlar, şunlar. Şu 1, 2, 3, 4 sefer dolayıp çekiyorum. Bir kez daha batıp tek sefer dolayıp çektim. Bir kez daha batıp iki dolayıp geçtim karşıdaki deliğe. Buraya da 1, 2, 3, 4 kez doladım.
Şimdi bir kez yine battım, doladım. Yani birincisinde 4 kez, ikincide bir kez dolayıp ikincide tek sefer sadece bu şekilde. Seferde 4 doluyoruz. Bu şekilde tek doladım. 4 de hanımlar. Bu aralardaki fazlalık iplerimizden kurtulacağız. Açtığım için mutlaka yakıyorum çakmakla. Ateş göstermemek için. Ama videodan sonra mutlaka yakacağım. Evet hanımlar, bu şekilde olacak.
Burada yapılmış hali var. Onu göstermek istiyorum sizlere. Şeyleri, çimdiklerini koymadım. Mavi çimdiklerini şu an daha koyamadım. Modelim devam ettiği için. Arkadaşlar hava şartlarından dolayı ekranım sabitlemiyor. Bugün bayağı bir sıkıntı yaşadım video çekerken. Bu şekilde olacak. Bakın aralarına da şöyle küçük küçük kareler koyacak. Uçlarına mavi rengim var. Mavi rengim konulacak. Sallanan bir model olacak. Çünkü modelim buydu. Beğeni tuşuna basarsanız çok mutlu olurum. Kanalım dediğim gibi çok yeni. Beğeniye, desteklerinize ihtiyacım var. Abone olmak tamamen ücretsizdir. Kanalıma abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.